Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere lanetle ilgili bir takım konuları ifade etmeye çalışacağız. Değerli izleyiciler, bazı kişiler, kötülük yapanlar, hatta genel anlamda küfür sıfatları hakim geldiğinden dolayı kafirlere lanet edilebilir. Yine de onlara lanet etmek gerekli değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili Hazreti Ebu Bekir'e şöyle demişler. Ey Ebu Bekir, kafirlerden bahsettiğiniz zaman onlardan umumi bir şekilde bahsediniz. Kafirlerden bahsettiğiniz zaman onlardan umumi bir şekilde bahsediniz. Çünkü onlardan özel olarak bahsettiğiniz zaman onların evlatları babalarından dolayı kızarlar. Onların evlatları babalarından dolayı kızarlar. Yani tabii o dönemi yansıtan bir şey bu. Aşağı yukarı o dönem itibariyle genellikle sahabe gençlerden oluyor. Genç olanlar Müslüman olmuşlar. Ama babaları daha yaşlılar ve onlar Müslüman olmamışlar. Dolayısıyla hani kafirler böyle kötüdür, kafirler şöyle zalimdir, kafirler böyle Allah'ı inkar ediyorlar şeklinde onlardan genel anlamda bahsedilebilir. Öyle dediğiniz takdirde o zaman işte sahabeden Ebu Bekir'in babası da ona dahil olur, Ömer'in babası da dahil olur, vesaire sahabenin babaları da dahil olur. Özel olarak herhangi birisinden bahsedilmiş olmaz. Ama özellikle işte Ebu Bekir'in babası şöyle bir kafirdir, böyle bir kafirdir, şöyle bir zalimdir, böyle bir günahkardır dediğiniz zaman bundan Ebu Bekir de rahatsız olur. Dolayısıyla burada da Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel bir ahlak örneği veriyor. Her ne kadar küfür bakımından evet Ebu Bekir'in babası bile olsa Müslüman olmadan önceki hali itibariyle hani bir nevi o haldeyken cehennemi hak eder bir vaziyette bulunsa bile özel olarak onların isimlerini söyleyip de onlardan bu şekilde bahsetmenin doğru olmadığını Resulullah Efendimiz söylüyor ve onlardan isimleriyle, şahıslarıyla özel olarak onlardan bahsetmenin bizzat Müslüman olan oğullarını da rahatsız edeceğini, onları kızdıracağını ifade ediyor. Başka bir hadislerinde de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ey kişi, kardeşinin aleyhine şeytana yardımcı olma. Kardeşinin aleyhine şeytana yardımcı olma. Bu sözü söyleme. Çünkü Nuaym Allah ve Resulünü seviyor.
Yani herhalde anlaşıldığı kadarıyla birisi Nuaym hakkında onun aleyhinde bir şeyler söylemişti. Ve tabii hani bizde de meşhur bir söz vardır. Bir kişiye 40 kere delisin delisin derseniz o adam da neticede evet deliyim der yani. Ve delicesine bir takım hareketler yapabilir. Tabii şimdi bir kişiye hak etmediği bir takım sözler söylenince aşırı bir şekilde bu yaygınlaştığında ha öyleyim deyiverir ve daha önce yapmadığı, hiç de hoşuna gitmeyen, yapmayı da hiç düşünmediği bir fiili yapma ihtimali var. Dolayısıyla böyle bir durum o kişinin aleyhinde çalışmak ve bir nevi şeytana yardımcı olmak demek. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada şahsi olarak bir kişinin bir kötülüğü olsa bile, o kötülüğü sebebiyle onun aleyhinde bir şeyler söylense bile Resulullah Efendimiz onun iyi bir tarafını ve hem de hakim olan diğer bütün kötülükleri örtebilecek hakim bir iyiliğini söylüyor. Nuaym Allah ve Resulünü seviyor. Nuaym Allah ve Resulünü seviyor. Bir kişi Allah ve Resulünü severse o zaman diğer kötülükler ve o kişinin hoş olmayan diğer sıfatları bu sıfatın yanında bir hayli geride kalır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz kişinin her zaman iyi tarafını görüp kötü tarafını görmememizi bizlere salık buyurmuş, bizlere bu şekilde tavsiye etmiş. Değerli izleyiciler, lanete müstahak olanlar, yani böyle genel olarak bile lanet ettiğinizde lanete müstahak olan kişiler var mı? Elbette var. Abdullah bin Ömer, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Üç kimseye lanet ederim. Üç kimseye lanet ederim. Zalim emir, fıskı aşikare olan fasık, sünnetimi yıkan bid'atçı. Zalim emir, yani herhalde zalim kişinin sevilecek herhangi bir tarafı yoktur. Ve özellikle bu zulüm emir gibi insanların başkanı, valisi, kralı, padişahı, halifesi neyse, yani insanlara idarecilik yapan, insanların en üst konumda idaresi olan kişilerden gelirse zulüm, onun zulmü umumidir. Ve dolayısıyla umum insanları rahatsız eder. Bu bakımdan ben o kişiye lanet ederim diyor. Diğer taraftan fıskı aşikarı olan kişi, evet insan zaman zaman günah işleyebilir. Ama Cenab-ı Allah onun önünde bu günahtan kurtulmak için bir yol da açmış. O yol tövbe yoludur. Bir kişi hangi günah işlerse işlesin, yani küfrün dışında her türlü günahı Cenab-ı Allah tövbeyle affediyor. Şimdi böyle bir af yolu varken, kirlendikten sonra böyle bir temizlik yolu varken, böyle bir temizlenme yolu varken bir kişinin Hala o yapmış olduğu günahları aşikare yapması veyahut da gizliden yapmış olsa bile ben bu işi yaptım, ettim falan diye açıktan açığa yaptığı ettiği şeyleri söylemesi bu kişinin fasık olduğunu gösterir. Tabi böyle bir fıskı, bir kötülüğü açıktan yapanlar belki bazıları için kötü örnek olabilirler ve kötülüğü normalleştirebilirler. O yüzden fıskını aşikare yapan veyahut da aşikare ilan eden kişiler bir nevi kötülüklerini umumileştirmeye çalışıyorlar sayılır. Yani sadece o kötülük onlarda kalmaz, başkalarının da o kötülüğü yapmalarına sebebiyet vermiş olur. Bu yüzden fıskını, fücurunu, günahını aşikare bir şekilde yapan kişiye Peygamber Efendimiz lanet edebileceğini söylüyor. Ayrıca sünnetimi yıkan bid'atçıya da lanet ederim diyor. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üsve-i hasenedir. İnsanların ahlakta en güzel örneğidir. Dolayısıyla sünneti her konuda herkes için bir örnektir. Tabii kim bu örnek hayatı yıkmaya çalışırsa, onu örtbas etmeye çalışırsa, insanları sünnetin dışında ona aykırı başka bir yola çevirirse elbette lanete müstahak olacak olan kişilerden sayılır. Ama bunlara dahi şahsen beddua etmek yerine umumen Ya Rabbi zalim emirleri kahru perişan eyle, Ya Rabbi fasıkları aşikare fıskını icra edenleri sen kahreyle şeklinde bedduada bulunmak mümkündür. Amr bin el-Yafii de şöyle bir hadis rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Ben ve duası kabul olunmak şanından olan her peygamber şu 7 sınıf insana lanet etmiştir. Ben ve duası kabul olunmak şanından olan her peygamber şu 7 sınıf insana lanet etmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları sayıyor. Allah'ın kaderini tekzip eden, Allah'ın kaderini tekzip eder, Allah'ın haram kıldığını helal sayan, Ehl-i Beytim hakkında Allah'ın haram kıldığını helal sayan, sünnetimi küçümseyerek terk eden, ganimette hak gözetmeyen, mevkiini suistimal ederek Allah'ın aziz ettiğini zelil ve zelil ettiğini aziz eden, Allah'ın yücelttiğini küçülten, düşüren, Allah'ın düşürdüğünü de aziz eden kişi. Ben diyor bunlara Lanet edebilirim. Ve diğer bütün peygamberler de bunlara lanet etmişlerdir, bu tip insanlara. Ebu Bekir'e de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediğini rivayet ediyor. Bir Müslüman kardeşine, bir kişi Müslüman kardeşine silah çekerse, o silahını kınına koyuncaya kadar Allah Teala'nın melekleri ona lanet etmeye devam ederler. Bir kişi Müslüman kardeşine silah çekerse, o silahını kınına koyuncaya kadar Allah Teala'nın melekleri ona lanet etmeye devam ederler. Dolayısıyla meleklerin de lanet ettiği bir kişi var ki o da işte silahını çıkarmış, mümin kardeşine saldırmak üzere öyle hazır bulunuyor. O silahı kullanmaktan vazgeçinceye kadar melekler o kişiye lanet edeceklerdir. Değerli izleyiciler, beddua ve lanet konusunda en çok dikkat edilmesi gereken şey lanetin geri dönmesi, bedduanın geri dönme hususudur. Bazen insan başkasını lanet eder, başkasına beddua eder. Fakat o beddua, o lanet geri döner, kendisini bulur. O beddua ile, o lanet ile kişi kendisine beddua etmiş olur, kendisine lanet etmiş olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Sahibinin ağzından lanet çıktığı zaman bakar. Eğer yöneltildiği kimsede kendisine yol bulursa ona gider. Aksi takdirde kendisinden çıktığı kimseye döner. Yani lanet ve beddua önce nereye gider? Lanet edilen kişiye doğru şöyle bir yönelir. Acaba bu kişi lanet edilmeye, beddua edilmeye layık mıdır? Eğer lanet edilmeye, beddua edilmeye layık bir kişi ise o kişi de kalır. Dolayısıyla lanet edene herhangi bir zarar gelmez. Tabii o kişinin bu laneti, bu bedduayı ne kadar samimi, ne kadar kalpten yaptığı meselesine de bağlı Cenab-ı Allah'ın bu bedduayı kabulü. Bazen duaları kabul ettiği gibi bedduaları da kabul eder, lanetleri de kabul eder. Ama yine bilelim ki yani bu lanet etmekte, beddua etmekte bir fayda yoktur. Olsa olsa bunun neticesi ne olabilir? Cenab-ı Allah o laneti, o bedduayı kabul ederse o kişinin kabul ettiği, o kişinin beddua ettiği, lanet ettiği şekilde gerçekleşir netice. Neticenin meydana gelmesi için bir sebep teşkil eder beddua ve lanet. Ama kişi bundan dolayı ayrıca sevap kazanmaz. Ama kişinin lanet ettiği kişi Eğer lanete müstahak değil ise o takdirde o lanet veyahut da beddua döner, lanet eden kişiye gelir. Yani o söz yerini bulur. Söz boşlukta kalmaz, söz havada kalmaz, söz manasız ve neticesiz kalmaz. Ya beddua edilen kişiye döner veyahut da beddua eden kişiye döner. İkisinden biri hakkında bu beddua geçerli olur. Eğer beddua edilen, lanet edilen kişi hakkında geçerli olmazsa beddua eden kişi hakkında geçerli olur. Beddua etmenin, lanet etmenin böyle bir istenmeyen neticesi de vardır. Bir nevi böyle bir kötü neticesi de vardır. Dolayısıyla beddua edenler ve lanet edenler çok iyi düşünmek mecburiyetindeler. Ben kime lanet ediyorum? Kendime mi lanet ediyorum? Yoksa lanet ettiğim kişiye mi lanet ediyorum? Kendime mi beddua ediyorum? Yoksa beddua ettiğim kişiye mi beddua ediyorum? Eğer beddua ettiğim kişi, lanet ettiğim kişi bu lanete müstahak değil ise, o bedduaya müstahak değil ise o takdirde bu bana dönecektir. Dolayısıyla her zaman insanlar lanet edecekleri zaman, beddua edecekleri zaman çok iyi düşünmeleri gerekir. Çünkü lanet edilen şahıs ona müstahak değilse kendisine geri döner. Bundan da o kişi büyük zarar görür. Yani Cenab-ı Allah belki o laneti, bedduayı kendisi hakkında kabul eder. Dolayısıyla bir kişi kendi kendisinin kötülüğünü istemiş olur. Ebu Derda'nın rivayet ettiği bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Kul bir şeye lanet ettiğinde o lanet göğe çıkar. Bir kul bir şeye lanet ettiğinde o lanet göğe çıkar. Gök kapıları kapanır, giremez, yere döner. Yerin kapıları da kapanır, giremez, sağa sola gider. Yani böyle esas itibariyle Cenab-ı Allah laneti, bedduayı pek kabul etmek istemiyor. Bu hadis bunu en güzel bir şekilde ifade ediyor. Bir kul lanet ettiğinde o lanet önce göğe çıkar, gök kapıları kapanır, giremez, geri döner. Tabi giremeyince o lanet bu sefer geri dönecek. Geri döndüğünde yer kapıları da kapanır, yere de giremez. Sonra ne yapar? Sağa sola gider. Sağa sola gider. Kalacağı yere giden bir yön bulamayınca, yani kime lanet etmişse o tarafa gidecek bir yön bulamayınca, yani o tarafa gitmek için işte bir gökten gitmeyi dener, bir yerden gitmeyi dener, bir sağdan gitmeyi dener, bir soldan gitmeyi dener. Bütün bu denemeler neticesinde o lanet, lanet edilene gitmezse nereye gidecek? Kalacağı yere giden bir yön bulamayınca lanet edene geri döner.
Layıksa onda kalır, layık değilse sahibine geri döner. Yani lanet edilen kişi lanete layıksa o lanet edilende kalır. Ama lanete müstahak değilse eğer o lanet edilen kişi, o zaman o lanet, lanet edene geri döner. Demek ki hiçbir söz boşta kalmıyor. Evet, Cenab-ı Allah bu hava zerrecikleri vasıtasıyla her sözü bir zerrece yüklüyor. O söz mutlaka yerini buluncaya kadar bir yerlere gidecek. Zayıflaya zayıflaya da olsa kaybolmadan o söz bir yere gidiyor. Şimdi sesi düşünün. Birisi burada konuşuyor. O ses nereye gider? O ses her yere gidiyor. Yani o ses havaya da gidiyor. İşte yere doğru da gidiyor. Sağa doğru da gidiyor. Sola doğru da gidiyor. Ama her şeyin bir son merciği var. Her şeyin varacağı son bir yer var. İnsanın varacağı son yer ahiret olduğu gibi, mahşer gününde hesap meydanı olduğu gibi varacağı son yer orası. Artık oradan ya cennete ya cehenneme gidecek. En son yer o iki yerden birisi olacak. Sözün de varacağı son yer sözün layık olduğu yerdir. Evet, bu dünyada beddua edilmeye layık olan kişiler de vardır. Lanet edilmeye layık kişiler de vardır. Lanete, bedduaya layık olmayan kişiler de vardır. Bir lanet sözü ağızdan çıktığında o hava zerreciklerine yüklenir, o her tarafa doğru yayılır. Ve neticede nereye gider? Neticede lanete kim müstahak ise oraya gider. Eğer lanet edilen o lanete müstahak değilse, eğer beddua edilen o bedduaya müstahak değilse, o takdirde döner, sahibini bulur ve söyleyen kişi de kalır. Söyleyen kişi bir nevi o lanetin, o bedduanın son merciği olur. Değerli izleyiciler, durum böyle olduğundan dolayı Müslümanların ağızlarını lanete, bedduaya, kötü söze, küfre, sövmeye vesaire bir takım insanları rahatsız edici sözlere alıştırmamaları gerekiyor. Çünkü alıştırdıkları takdirde netice itibariyle her şeyin bir merci olduğu için netice itibariyle o söz gelecek, kendisini bulacak. Lanette de bu böyledir. Bedduada da bu böyledir. Küfür sözünde de bu böyledir. Kişi küfür sözünü söylediği zaman da durum aynıdır. Yani bir kötü söz söylediğinde eğer muhatap, söylenen kişi ona layıksa ona gider. Ama layık değilse kişinin kendisine döner. Hatta bir hadislerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kendi anne babasına, ebeveynine söven kişilere şaşıyorum buyurur. Derler ki ya Resulallah, hiçbir kişi kendi anne babasına söver mi, küfreder mi? Peygamber Efendimiz evet, bazı kişiler kendi annelerine, babalarına küfrediyorlar. Ya Resulallah, bu nasıl olur? Biz görmedik böyle bir şey. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki evet, kişi başkasının anne babasına döver, söver ama o başkasının ebeveyni bu sövmeye layık değildir. O sövmeye layık olmayınca o küfür, o sövme gelir, kendisine döner ve kişi kendi anne ve babasına sövmüş olur. Dolayısıyla kişi netice itibariyle her ne kadar ağzından çıkan söz itibariyle başkasının anne babasına küfür etmiş olsa bile, sövmüş olsa bile o söz dönüp kendi annesine babasına döndüğünden dolayı kendi anne babasına sövmüş gibi olur. Lanet de böyle, beddua etmek de böyle. Bir kişinin kendi ağzını kötü sözlere alıştırması için hiçbir gerekçe yoktur. Olsa olsa insan gerçekten bedduayı, laneti çok çok hak etmiş olan, öyle bir kere, iki kere, üç kere değil de hani bu hususta bir kesinlik olması için, o kötü sözün kendisine dönmemesi için çok çok hak etmiş olmalı ki kişi ona lanet etsin. Bir de biz tabii karşıdaki kişilerin durumlarını tam olarak bilemiyoruz. Bazen zan sebebiyle kişilere lanet etmiş olabiliriz. Suizan sebebiyle lanet etmiş olabiliriz. Bize öyle yanlış bir haber getirdiğinden dolayı kişiyi öyle bildiğimiz için o şekilde ona lanet etmiş, beddua etmiş olabiliriz. Ama böyle olması durumunda da lanet etmemiz o lanetin bize geri dönmesine engel değildir. Eğer karşı taraf layık değilse yine iyi bilelim ki o lanet bize geri dönecek ve biz kendi kendimizin Cenab-ı Allah'tan uzak olmamızı ya da başımıza bir bela ve sıkıntı vermemizi Cenab-ı Allah'tan başımıza bir bela ve sıkıntı vermesini Cenab-ı Allah'tan istemiş gibi oluruz. İslam her şeyiyle güzeldir. Güzeli tavsiye eder, güzeli ister. İnsanlar arasında güzelliklerin, iyiliklerin yayılmasını ister. İnsanlar arasında güzel sözlerin, iyi sözlerin, hoş sözlerin söylendiği takdirde insanların hoşlanacağı, bir nevi duygulanacağı, güzel hislerin meydana geleceği bir takım sözlerin söylenmesini arzu eder. İnsanlar arasında kötü sözlerin, kötü netice veren sözlerin, kötülüğü hatırlatan bir takım sözlerin dolaşmasını İslamiyet istemez.
Olsa olsa ancak böyle şiddetli hıyanet, İslam'ın temel esaslarına hiç uymayan bir takım işleri yapanlar hakkında bu caiz olabilir. Ama tabii bunun da sık sık söylenmesi, sık sık yapılması kişiyi iyiliklere karşı bir nevi kapatabilir. İyilikleri görmez hale getirebilir. İyi sözleri söylemez hale getirebilir. Ve nitekim bir takım insanlar var. Yani her cümlesinin başında, sonunda işte lanet gibi, küfür gibi bir takım sözleri söylüyorlar. Bu güzellikleri ortaya koymaya çalışan, güzellikleri ikame etmeye çalışan, güzelliklerin yayılmasını çalışan İslamiyet'e aykırı bir durumdur. Dolayısıyla lanet etmek aklına gelenler dillerini iyi tutmaya çalışmalıdırlar. Bu lanetin neticesinde kendisinin şefaat edemeyeceğini ve ayrıca şefaatten de mahrum olacağını bilmesi gerekiyor. Yüksek bir gerekçe olmadığı müddetçe herhangi bir sebeple Müslümanların başkalarına lanet etmeye, beddua etmeye, kötü söz söylemeye herhangi bir hakları mevcut değildir. Değerli izleyiciler, İslamiyet bizi her halükarda iyiliklerle buluşturmayı, iyilerle beraber yaşamayı, iyi söz söylemeyi emrediyor. Kötü sözden herhangi bir netice çıkmaz. Bedduadan herhangi bir netice çıkmaz. Yani beddua hak edene bile yapılmış olsa netice itibariyle karşıdaki kişinin cezalandırılması gibi bir netice verir. Ama bize bir faydası olmayabilir. O bakımdan ağzımızı bedduaya, lanete, kötü söze alıştırmamamız gerekiyor. Bu gibi sözlerden kesin olarak uzak durmamız gerekiyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.